Evet arkadaşlar, bugün de Evlen, Öp, Öldür konseptini yapıyoruz. Şimdi ilk gelen Madison Beer. Karıya bir bak be. Bununla evlenirim abi. Şu bakışlara, şu dudaklara. Evet, evlenirim. Evet. Billie Eilish. Demet Evgar'a benzemiyorum ya. Filmlerini çok severim. Bayılırım. Öperim. Demet Evgar'ın Avrupa versiyonu. Taylor Swift. Bunu da öperim ya. Öperim. Öpeyim bari. Evet. Margot Robbie. Öf öf. Ayaklarını bile evlenirim. Evet. Emma Watson. Harry Potter'ın avradı geldi. Öldürürüm. Gebertirim, geç. Madeline Kline güzelmiş. Güzel güzel bakıyor. Evlenirim. Güzel. Bakışları 10 numara 5 yıldız. Öf, Scarlett Johansson. Var ya bunu var ya. Neyse, bir şey demeyeceğim. Evet, evlenirim. Ariana Grande. Sincap'a benziyor bu. Öldürürüm abi, gerek yok. İstemem yanımda bir sincap. Sofia Vergara. Ne bu oğlum? Gargara gibi bir şey. Geç, öldürürüm bunu. Yaşlı da bir şey zaten. Selena Gomez. Yaşlandın artık ya. Çocukluk aşkımdın ama Selena öpeyim ya. Ne yapayım? Öpeceğiz artık yani. Mecburen. Böyle.